İbrahim Kahveci, Ekonomiyi kim yıktı? Piyasalardan başlayan yıkıntı zamanla tüm ekonomiyi de sarıyor. O nedenle önce piyasalardaki harekete bakmamız gerekiyor. Eylül ayının başında sekiz otuzun altında seyreden dolar T L artık sekiz yetmişlerde. Milli paramız Türk lirası bir ay geçmeden yüzde beşin üzerinde değer kaybetti. Kısaca pahalı hayatımız yine daha da pahalanacak. Hatta bizim soframıza gelen domatese yabancı daha iyi fiyat vereceği için ucuz domates veya gıda tüketimi de zorlaşmaya devam edecek. Bugün tarlada para etmeyen tarım ürünlerinin rafta ateş pahası duruma gelmesinde bir neden de alternatif ihracat pazarıdır. Ama paramızın değer kaybetmesi sadece tarım üzerinden değil, bütün maliyet kalemlerindeki şişmeyle hayatımızı çekilmez kılmaktadır. Bugün raf fiyatları yüzde on dokuz arttı diyoruz ama arkada kapı gibi artmış olan maliyet tarafındaki yüzde kırk beşlik kütle duruyor. Bu maliyetler süre zarfında bizim hayatımıza sirayet etmeye devam edecektir. Tıpkı iki bin on sekiz kur krizi sonrası yaşadığımız maliyet dönemi gibi. Şimdi kendimize soralım. Bu piyasaları kim yıktı? Kim döviz piyasası tam da sakinleşmiş ve T L kısmen istikrar kazanmışken bu dengeleri bozdu? Kim neden milletin ekonomik hayatıyla bu derece oynuyor? Bir dönem Türkiye İhracatçılar Meclisi video çekmiş ve Türkiye'ye yapılan finansal saldırıyı anlatmıştı. Orada bize Birleşik Arap Emirlikleri merkezli bir yapı saldırdığı işaret ediliyordu. Ama şimdi ilişkilerimiz gayet sağlıklı. B A E değilse kim saldırdı? Trump tweet attı diyorsanız o çoktan bitti. Artık A B D başkanı bile değil. O zaman kim saldırdı? Kim bozdu piyasaların dengesini? iki bin bir krizinin nedeni Merkez Bankası Başkanı Mahfi Eğilmez dediler ya, işte herkes koptu. Çünkü Mahfi Bey Merkez Bankası'nda hiç çalışmamış ve kamu görevini de bin dokuz yüz doksan yedi yılında sonlandırmıştı. Ama bu bilinçaltı bir başka konuyu da tartışmamızı gerektiriyor. Biz hariç herkes suçlu. Hatırlarsanız yıllarca Kemal Kılıçdaroğlu'nun S S K'yı batırdığı söylenip duruldu. Aynı bilinçaltı. Bizde asla ve kata suç olmaz. Acaba bir ülkede ekonomiyi kim bozar? Bürokratlar mı yoksa siyasiler mi? Mesela bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde kim ne verirse beş lira fazlası benden diyen ve bunu kamu bankalarından gerçekleştiren siyasiler miydi yoksa kamu bankaları yöneticileri miydi? bin dokuz yüz doksan birde başlayan ve iki bin birde açığa çıkan kamu banka batağı kimin eseriydi?
Milleti erken emekli edip S S K'nın bütçesini batıran kimdi? O kararı alan siyasiler mi yoksa bürokratlar mı? Ekonomide bugün alınan kararlar hemen bugün sonuç vermez. Mesela geçen yıl yapılan parasal genişlemenin zam faturalarını ödüyoruz şu sıralar. Ama anlatmak istediğim daha uzun süreli politik sonuçlar. Örneğin iki bin bir krizinin temelleri doksan bir seçimlerindeki vaatler ve sonrasında uygulamalardır. Kamu bankaları eliyle siyaset olsun, devlet bütçesinin savurganca kullanımı olsun hepsi iki bin birde kriz olarak açığa çıktı. İyi ama bu anlattığım temel bozulmaları kim yaptı? Ekonomi profesörü Tansu Çiller. Kısaca ne Hazine Müsteşarı, ne Merkez Bankası Başkanları, ne S S K Genel Müdürü, ne de kamu bankaları yöneticileri bu krizi oluşturmadı. Bu krizi tek bir kişi oluşturdu. O kişi de siyasi gelecek uğruna ülkesini krize sürükleyen siyasiden başkası değildi. O zaman insan sormadan edemiyor. Bugün ne yapılmalı ve ne yapmak zorundayız? Bu krizlerden, ekonomik bunalımlardan nasıl çıkacağız? iki bin on yedi başkanlık referandumunda bürokratik engelden kurtularak ülkeyi uçuracağız dediler ama ülkede iki bin on yediden beri çalışan sayısı aynı. Kimse iş bile bulamadı. Acaba sorumlusu kim ya da kimden hesap sorulmalı? İbrahim Kahveci.